Kalibre alamayacağım.
What next?
Kayıttayız.
All we have to do is get across the river.
Left four Blood oynuyoruz.
How hard could it be?
Kabus zorluğunda. Evet. Bu o sıkıntılı bölüm. Gemi bölümü.
Perişan etmezlerse bizi iyidir Kaan Başkan.
<laughs> İnşallah bakalım.
Kaan Başkan gel can basalım.
Aa evet, varsa basalım, doğru.
Gel gel.
Canlar falan az, para da var. Burada bir bakayım şurada neler ne var ne yok. Mermi de alacağım. Aa şey. Şurada bakayım bir hologram gelmiş. Bunu alayım.
M, M.
Bakıyorum bir saniye.
Bak kanka.
Heh.
Tek bir silahım var. O var, bu var.
Şurada palayı geliştireyim. Ateş gücünü arttırak palanın. <laughs>
Vallahi ne varsa bas kanka.
Aa şeyleri de alalım bak.
Perişan edecek bizi.
El bombası, ilk yardım çantası, bir de cephane çantası bulundurayım ben yanımda. Sonra takım canı mı cephane mi? Takım canı. Canımızı, canımızı arttıralım.
Olur kanka.
Şey neredeydi? Şurada olması lazım değil mi? Heh şurası, şurada. Gördüm. Aa dört yüz bakır gerekli diyor. Neyse.
Şarjör eksiğim var ama ne yapalım?
Don't want to be caught wanting. Huh, that could be the title for my autobiography.
Dengeli kurşun. Bu da iyiymiş. Neyse ben olmadı şuradan basayım ya. Bakayım ben sargı bezi alabiliyorum. Kanka ben buradan bir tazeleyeyim ya. Oradan basamadım.
You need this more than I do.
Kapıyı hemen saldırmaya başladılar ha.
Let's do this.
Aa basamıyorum. Benim canım niye kırk yedide kalmış? Neyse. Oha.
Now you got me angry.
Fuck you.
Evet çok ilginç. Benim mermim de az. İşte oyunun zorluğunu şimdi iliklerimize kadar hissediyoruz.
Cover me.
Kapı alarmını mı yapıyorsun?
Yanlışlıkla sıkmışım.
Yaktın bizi ha.
Aa, eyvah eyvah. Aa şu an doktor bana sağ olsun can bas. Oo sıkıntılı geldi. Ben çok mermi harcamayayım.
Ölmüyor, ölmüyor bu ya.
Evet. Aha bir tane daha geldi.
Abi bir tane daha geliyor.
Kanka evet ölmüyor, fark ettin değil mi? Bir şarjör boşalttım üzerine.
Tabii tabii.
<laughs> Ne yapacağız?
Aşağı inelim yekten.
Ne yapacağız bakalım. Ben palayı aldım, palayla geliyorum. <laughs>
Gel kanka gel.
Cephanem az çünkü palayla devam edeyim.
Daha agresif koşuyorlar ha. Çok hızlılar.
Evet evet.
İnanılmaz hızlı koşuyorlar.
Aa şuraya ateş et diyor.
Clover two. Team en route to blow George Washington Bridge. We cannot delay. Do you copy?
Patlar büyük ihtimal ya. Bakalım ya.
Oh, great.
Tamam. Hadi kanka karşıya geçelim bir an önce.
Why do I have
Burada şimdi hep sürü gelecek üzerimize.
Thing I wore my running shoes today.
Of. Ama canım bitti ha. Kaçıyor, koşuyorsunuz değil mi Cano?
Koşuyorum kanka ben valla.
Two, we're at George Washington Bridge and we're
Hayvan gibi gidiyorum.
Tamam, ben belki düşebilirim.
very popular at the moment.
Düştüm, sıkıntı yok, devam et.
Over.
Ben de
Benim canım çok çok azdı çünkü.
geliyorum Kaan başka seni.
Sen, siz gemiye gidin, karşıya geçin bence. Ee, asker, askerler gelsin.
Seni kurtaracağım.
Şu an sana bir şey diyeyim mi? Palayla vuruyorum ha şeye. Aa, palayla vura vura indirdim ha.
Geride kimseyi bırakamam Kaan.
<laughs> Eyvallah. Ama şey gelecekler biliyorsun değil mi bayağı? Benim çünkü şey de yarıdan azaldı bayağı. Dur bakalım ne olacak. Oo, seni de düşürdüler.
Ya şu ekra- ekrana çarptım ya. Şu WhatsApp açık yukarıda.
Ha işte değil mi?
I got you.
WhatsApp'a çarptım ya. Bot beni kaldırıyor.
Glad you could house calls. Gas can. Come on, little brother.
Aa,
Düştü ben seni kaldırırken.
hayır. Neyse ben artık şey...
Remember, I charge by the hour.
Aa dur bakayım. Üstlenmek için şey yap. Aha.
They're all around me.
Bunu da aldılar. Şöyle bir tutayım dedim de.
Ben de öldüm.
Kanka üstlen istersen.
Don't think I'm impressed you're still alive.
Tamam kanka.
Or shocked.
Şey üstten. Oha, bunun da mermisi değişene kadar. Aha bu, bunda da düştüm. Çünkü şey çıktı ya. Evet, ka kabusta.
Bunların o şeyler, o patlatanlar çok güçlü ya.
Evet. İlk levelden gelmeleri.
We can win this.
Olsun. Devam edelim.
Tamam kanka. Bir oyuna gel geldi.
Ya bir, biri de girdi evet. Bakalım. Güzel oynuyorsa. O ilk anda bence ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir de biraz havalanmışız kanka.
O ilk anda atlayalım. Arkamıza bakmadan gidelim. Yoksa yiyecekler bizi. O ben orada çünkü oyalandığım için düştük aslında.
Tamam kanka.
Siz hani geri gelmek zor.
Ya ben sana geldim. Senin
Aynen orada mesela geri gelmeseydiniz, gitseydiniz en azından orada askerler gelirdi falan filan hani böyle derken daha böyle bir şey olurdu. Farklı bir şeyler olurdu. Burada şimdi ücretsiz diyor. Şurada bir can basayım. Ücretsiz de yetmiş beş oldu. Can lazım ya. Can yok, şaka gibi.
botlar gelsin de veya oyuncular.
Aynen bir de şey, aynen adamı bekliyoruz. Gelsin bakalım.
Şimdi bakalım ne olacak ne bitecek. Hadi reis gel bakalım. Heh, şimdi geldi. Hoffman'ı almış. İnşallah iyi oynuyordur. Bakalım.
İnşallah botlar yardım etti de elden bir şey gelmez. <laughs>
Ya tabii canım. Yani o biraz benim hatamla oldu yani. Aha.
Gel kan, gel kan başkanım. El bombası var.
Uf. Şu an ben de bakıyorum ne var ne yok.
El, el bombası aldım.
Şöyle biraz cephane alalım.
Sana can aldım. Cephane de tamam.
Ben de takım canı aldım ekstra. Bir tek param ona yetti.
İyi yapmışsın.
Aynen.
Bin, bin istiyor, bende para yok.
Buna da dört yüz bakır gerekli diyor. Zaten bastım, seksen iki bence yeter gibi diye düşünüyorum. Açmadan aynen.
You miss French fries, I miss French fries.
<laughs>
I mean, how could you not miss French fries?
Bak burada da sargı bezi falan var diyor.
So why am I thinking about pizza?
Did that hurt? Smiling now? It's still me.
It's your lucky day, H R.
Hmm.
Şunlar çok tehlikeli ya.
Stick together and you could get
Yanında
Evet evet onu
eaten.
patlıyor ya.
anladım. Palayla ile yakın dövüşe girdik mi daha
Worse have done.
Oh, this should be no problem.
tehlikeli oluyor.
Baksana manyak gibi tırmanıyorlar etrafa.
Hey, Hoffman, whose side are you on?
Aha beni aşağı düşürdü.
Aşağı mı düştü?
Yo yo kalktım kalktım ama. Çok tam dibe doğru şey yapmadım.
Reloading. Bad.
Bot aşağı zıpladı.
Ne yapsak burada? Burada <laughs> burada şey mi yapsak acaba?
That.
Geride mi dursak gene?
This won't hurt.
Bir tık geride kalın.
Thank you, Carly.
Bence de evet. İlk şu an en azından temizleyene kadar.
Shit! Sorry!
Aşağı iniyorum.
Rover two, team en route to blow George Washington Bridge. We cannot delay. Do you copy?
Burada cephane buldum bir tane. Burada ne var?
Well, no pressure then.
Yok ya, silah ihtiyacım yok. Şimdi o şeye evet ateş edeceğiz. Orası patlayacak zaten. Bütün olay orada başlayacak.
Finally, some action!
Ben ateş ettim. Patlayacak şimdi.
Tamam. Gidelim mi?
Kanka koş.
Aynen.
Koş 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 koş.
Kanka evet çok fena gelecekler ama.
See you guys on the other side.
Koş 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 koş.
Hope this is Rover two. We're at George Washington Bridge and we're very popular at the moment.
Koş kan başkan. Hiç geriye bakma.
Over.
Let's hope they heard us.
Forward! Watch me.
Cover me, reloading.
Need to reload.
Şu ağzından şey attı.
Evet evet fark ettim.
Sen oyundan çıktı sattı şerefsiz bizi.
Something's off.
Evet ya.
I can feel it. Guys, they're all around me.
Kanka gel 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 gel.
Ben düşeceğim.
Dur ben en iyi ihtimal şuraya bir koşa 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 gitmeye çalışacağım.
Approaching George Washington Bridge.
Şu karşıya geçersem en azından gelirsiniz.
Rover two, if you're out there, you need to run.
Askerlerin gelmesini sağlayacağım.
We won't have time to wait.
Eğer buradan askerler gelse.
We need to blow this bridge.
Heh, şimdi ekibi topla diyor.
Yeah!
Burada büyük ihtimal geleceğini.
I see them!
Oh siktir lan. Hadi lan, sıkana kadar beni öldürecekler.
You want to give me a hand?
Starting to think you weren't gonna make it.
Kanka bunlar da tutamıyor.
Just a little more time.
Not taking me without a fight! Hopefully, not taking me at all!
Over here! I need to reload.
İndirdim onu. O sizi bombalıyordu.
Biliyorum biliyorum.
Reloading!
Aynen.
More useful
Yeah!
Nasıl, nasıl geldim var ya.
when I'm on my feet. If you die out there, it's not my fault.
Hayır, hala geliyorlar.
We need to sink that ship and close the front. You up for the job?
Geç geç geç.
Oh, we just came through it.
Yapacak bir şey yok. Burada biraz hafifletelim.
Need two of you to plant explosives on the boat.
Aşağı var ya,
The rest of
Vallahi,
patlayıcıyı kurmaya gidemeyeceğiz bile neredeyse.
us will lay down covering fire.
vallahi kanka öyle görünüyor. Ne biçtim var ya.
Hey, I'm over here. Get me up.
Patlayıcılar falan da burada bir şeyler var mı? Burada da sis bombası falan var.
They got me.
Biz sanki seninle bu bölümü geçmiştik. Biz save mi almadık acaba?
Not gonna make it.
Yok, burayı oynamadık. Şeydekilerde oynadık. Hani kolay modda falan oynadık.
Bu ne kadar kalabalık geliyorlar ya.
Evet. Şimdi bunlar canlanamayacak galiba.
Şu bomba şeyle. Vallahi Raptor Tank düşecek. Kanka ben can basıyorum.
Bas bas can bas. Ben de şimdi basacağım.
Well, at least I don't have to spend any more time with
Son kalan şeyleri.
Can için yeter, yeterli değil canım da.
Oh, he's gone!
Didn't think it. Sure, I'll go back.
Kanka patlayıcının birini aldım ben.
Didn't get time to look around the first time.
Tamam, ben de alacağım. Tamam, bu askerler neye yarıyor abi?
Heads up! Loading!
Onu, ona yapacak bir şey yok. Onu atmak zorunda kaldım.
You're in big trouble once I get the bullets back in the gun!
Oğlum çok efsane geliyorlar ha. Şeyi bitti artık sıka sıka.
Vallahi benim mermi de geri oyundan çıktı.
Oh yeah!
Kaan kaldık ikimiz.
Hep öyle olur zaten. Ne yapacağız, bu adamlar da tutamıyor.
Bizi, bizi izliyorlar ama. Var ya rahat pro plan bomba diyor.
I'm out.
Nasıl gideceğiz amına?
Şunu açsana.
Mermi de bitti artık.
Yakın dövüşe gireyim desen ayrı bir dert, baksana.
I mean, I'm flattered, but I'm just not dating right now.
Yok bunları falan böyle böyle keselim de. Kanka direkt can aldı be.
Gotta take care of
Ben can basıyorum.
altı can kaldı lan. O herif ne vuruyor kanka öyle? Aa ben düştüm.
Please, can someone help
Beni ne hale soktu.
Kanka yok. Burada askerler de tutamıyor, ben sana söyleyeyim.
Mermi bitti.
Ya adam gülüyor baksana. <laughs> Sen orada bir şey yap. Direkt öldün ha.
Beni sudan aşağı düşürdü.
Şu an ben kaldım. Oha.
No one said it was gonna be
Çok komik oldu.
Herif bir attı direkt patlattı.
easy, but I've got faith in you.
Neyse, sefer tamamlanamıyor diyor. Bizi Fort Hope'a atacak. Büyük ihtimal biz gene e, buradan kayıt şeyi açacağım. E, aslında burada sonlandırıyorum. Tekrar bölümü açtığımda kaydı başlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Beni gördün mü ne yaptı? Beni uçurdu tek gemiden aşağı uçurdu beni.
<laughs>